Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere Diktatör serimizin Türkiye finalini yapmıştım dostlar. Peki bugün ne yapacağız? Bugün çok güzel bir senaryoyu sizlere göstermeye çalışacağım. Kısaca hemen açıklayayım. Biliyorsunuz ki Nazi Almanyası Sovyetler Birliği'ni yıkmak için Operasyon Barbarossa Harekatı diye bir plan geliştirdiler ve bu, bu planı uygulamaya başladılar. Lakin bu plan kısa süreli işlese de sonradan e, topraklar büyüdükçe, etrafa saçıldıkça askerler ölme oranı daha da arttığı için sürekli sürekli ve sürekli geri çekilmek zorunda kaldıklarından dolayı bu plan başarısız bir plan oldu dostlar. Zaten Hitler de kontrolü e, generallerinden alınca işler daha da kötü oldu. E, biz şimdi sizler birlikte bu Operasyon Barbarossa harekatını kendimiz uygulayacağız dostlar. Bakalım kazanabilecek miyiz ya da kaybedecek miyiz, sizler birlikte bunu göreceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım dostlar. Buradan German Reich'i seçiyorum ve Uruguay'ı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki yirmi beş milyon üç yüz otuz iki bin nüfusumuz varken altı milyon iki yüz yirmi altı bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi standardımıza diyecektim ki bu bizim standardımız olsa gerek. Buradan mallarımızı, yatırımlarımızı hemen normaline çekelim ve buraya kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki daha bir hafta önce yirmi binken şu an yirmi iki bin aboneyiz, hızlı bir şekilde otuz bine doğru gidiyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum dostlar. Buradan üretim gelirimizi aynı şekilde yönetime de bu şekilde vereceğim. Bu arada bu modun linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. İsterseniz oradan indirip oyunuza ekleyebilirsiniz dostlarım, kardeşlerim, haberiniz olsun. Şimdi şöyle haritamıza bir göz atalım. Görüyorsunuz ki otomatikman bir sürü devlette savaşta başladık ve nüfus oranlarımız o kadar az ki bir sınır asker götü götürene kadar büyük ihtimal bunlar bizi alacaktır. Buradan diplomasiye bastığım anda görüyorsunuz ki Avrupa Birliği, Alman Konfederasyonu, Kutsal Roma İmparatorluğu, e, Yeni Alman Konfederasyonu ve Lebensraum adında farklı bir devletler kurabiliyoruz. İsterseniz bunun sıfırdan serisini yapabilirim. Haberiniz olsun. Bu modda çünkü her şey çok mümkün dostlar. Şimdi bakın sınırda yedi yüz elli tane askerim var. Niye bu kadar az askerim var benim? Nüfusum o kadar yüksek olmasına rağmen benim niye bu kadar az askerim benim bilmiyorum ama ilerleyeceğim sonuna kadar. Zaten paramız az arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi öncelikle buraları inşallah almazlar. Çünkü benim şu an asker basmam biraz zor diyecektim ki arkadaşlar detayı gördünüz mü? Allah'ım ne kadar güzel, şuna bakar mısın? Ne, ne güzel yapmışlar ya. Ya bu arada bayrağı demedim. Yapan kişiye dedim. O ne lan? Arkadaşlar topraklarıma bir şeyler oluyor. Sovyet Muzaffer diyor. Hay Allah belanı vermesin. Benim to- tüm topraklarımı aldı ya lan. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben buraya asker getirene kadar bu büyük ihtimal beni e, alacak. Yani Barbaros planı dedik. Lakin <laughs> oyun askerlerimi siliyor. Bak oğlum burada da kale var ha. Ne güzel yapmışlar lan. Neyse. Şimdi ben sınırı askerler çekene kadar benim arkadaşlar bolca para bulmam lazım ki ben bu işi halledebileyim. Yoksa diğer devletler bakın görüyor musunuz? Herkese savaşta başladık. Ya senaryonun yapımcısı diyor ki ne yapayım neydi kazandırmamam lazım bunu ona. Ama ben kazanacağım.
Çünkü neden olmasın. Şu an yüz elli dört bin param var arkadaşlar. yüz elli dört bin paramı biraz asker basarak aslında harcayabilirim. Gelsinler gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Ee, benim vasallar zaten, vasallarım ve ittifaklarım güzel bir şekilde bana yardım ediyorlar. Etmeye de devam edecekler inşallah diyeceğim de burayı... Abi ben burayı... Sen benim ey, vasalımsın, güzel. Benim vasalım olmasaydı bir an korkmuştum arkadaşlar. İngiltere'yi de aynı şekilde çıkarma atacağım. Gelsin Sovyet abim. Alacak şimdi. Bak şimdi arkadaşlar. Topraklarım an itibariyle Sovyet giriş yaptı. Ve ben artık buradan asker basabiliyorum. Nane yemedim mi sen şimdi? Sonunda be kardeşim asker basabiliyorum ya. Alalım. Sıkıntı yok. Gelsin arkadaşlar. Bu Barbaros harekatı ne zormuş ya. Hitler hazırladı biliyorsunuz ki bu planı arkadaşlar. Çok da güzel işliyordu biliyor musunuz? Yani bayağı ilerlediler. Da Moskova'da küçük bir cephe vardı. O cephe full savundu. Zaten buralarda boş saldılar ve onlar da ilerlemeye başladılar biliyorsunuz ki. Evet, çok garip bir savaş ya. Acaba ger- gerçek hayatta kazansalardı ne olurdu? Ya büyük ihtimal arkadaşlar hani çoğu insan şey diyor ama Hitler e, Türkleri severdi, onlara bir şey yapmazdı diyordu arkadaşlar. Bul- Hitler Bulgaristan'dan e, yenik ayrıldıktan sonra yani almışlardı ama diğer devletler artık çıkarma falan atmaya başlayınca orada birçok plan buldular ve planlarda bilin ne vardı? Hadi bakayım tahmin edin. Türkiye e, planları vardı arkadaşlar. Ermenistan yani buradan bu şekilde geçeceklerdi. Bakü'ye doğru ilerleyeceklerdi. Biliyorsunuz orada petrol var ve petrol almak için gideceklerdi. Ama işte başaramadılar. Alman ordusu. Şu anki teknolojimizi Almanlara borçluyuz bu arada. Bilen bilir yani kısaca. Tamam. Ben bayağı güzel mantıklı konuştum ha. bin yetmiş iki. Aynı şekilde askerlerimizi bu şekilde dağıtacağım. Şurada kırk dokuz bin askerim var ve bu asker sürekli ilerliyor. Kardeşim sakin ol. Sakin ol. Hepimize yetecek kadar toprak var. Şu Barbaros harekatını ben kazanayım. Vallahi bak. yirmi altı bin. Şuraya da bir çıkarma atabilirsem tadından yenmez. Arkadaşlar paramız az ama halledeceğiz. Merak etmeyin. Moskova ilerlediğimiz zaman zaten bitecektir inşallah. Ya Irak ne alaka ya? Ya Irak sen kimsin ya? Şu German Reich bayrağını gördün mü Irak? İşte bu bayrak biraz sonra senin oraya bayrak dikecek. Gel bakalım. iki bin altmış beş, bin beş yüz seksen dörtte bu şekilde dağıtacağım. Abi Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten çok zor senaryo yapmışlar. Yani zorluğu görüyor bir fark edebilirsiniz. Eğer modu indirip oynarsanız zaten mobil için uyumlu. En gelişmiş mod değil bu arada. Ee, Addon Plus modu arkadaşlar. Açıklama kısmında linki mevcut. Eğer bu modu indirirseniz neyin ne olduğunu zaten otomatikman anlayacaksınız diyecektim ki oradaki detayı da fark etmişsinizdir. Abi Moskova'nın e, o şeyi, neyse bunu artık ne deniyorsa unuttum ama komünist bayrağı simgesi çok güzel ya. Abi ne güzel yapmışlar. Çekiyorum askerleri bu şekilde. üç bin beş yüz yirmi dokuzda sen buraya gideceksin. Allah Allah, sınırları geçemiyoruz arkadaşlar. Şunu askerler basayım ne olur olmaz. Arkadaşlar biliyorsunuz fa-, biraz yol kat ettik yani ya. Nereden baksan kral hareket bir şekilde ilerliyoruz. Bu senaryoda acaba yani oynayabilen olacaktır büyük ihtimal. E, dün bu arada sizlere bir şey söylemiştim. Hani şu devletin ismini okuyanlara bir tane Age of History vereceğim demiştim ya. Onu bir arkadaş kazandı arkadaşlar. Instagram'dan e, siz de gelin. Zaten her hafta yapacağım bu anket çekilişlerden. Haberiniz olsun, kaçırmazsınız. Beleş Age of History oğlum, fa-, fena mı? Of, geçemiyorum artık sı-, sınırları ya. Oğlum bir salla, Moskova'ya gitmek istiyorum. Yeter la. Ben, ben, ben bu kadar zorlu, ben Hearts of Iron dört oynamıyorum. Bu kadar zorlu görmek de istemiyorum. Sal şu toprakları, hadi gideyim ben. Aa, Leningrad'a geldim. Yani namı diğer Petersburg. Asker basıyorum, yeter. S-, abi sal da gideyim ya. Arkadaşlar bu arada, e, aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlarım. Biliyorsunuz bakın çok hızlı geliş yollar kat ediyoruz. Hedefimiz otuz bir bin abone. otuz bir bin aboneye artık ne kadar sürede varız bilmiyorum ama bugün yirmi bir, yirmi iki bin dört yüz olacağımızı biliyorum evvelallah. Çünkü gözüktüler arkadaşlar. Gözüktüler. Evet, buradan bak deli dehşet ordu bastım. Şimdi bunları toparlıyorum. Allah belanı vermesin. Sen, sen, sen nesin ya? Sal şurayı, sal. Arkadaşlar yok. Yemin ediyorum bir saattir uğraşıyorum ama hala bir yol kat edemedik. üç buçuk milyon ekonomisi varmış. Benim altı milyon. Ha, o yüzden değil mi? Bak paket attım. Şu paket attığım yerler direkt benim olsa keşke ya. Of. Sovyet adam. Ufak beyaz barış yapsak mı? Hadi ben diğerini senden toprak istemiyorum.
Hiç barış yapar mı abim? Oğlum Barbaros Barbarossa harekatı çöp ya. Vallahi arkadaşlar bu plan çöp. Hitler senin yapacağın planı tüküreyim. Bu nasıl bir plan ya? Ben kendi planımı uygulayacağım. Yeter artık. Arkadaşlar kendi planımı uygulamaya başlıyorum. Ee, benim planım nedir? Hemen söyleyeyim. Benim planım düşman görünce öldür planı, tamam mı? Direkt hedef Moskova değil. Düşmanı gördün mü indireceksin kardeşim. Etrafından dolaşmana gerek yok. Biz bir saattir etrafından dolaşmaya çalışıyoruz. Askerleri ee, aç bırakıyoruz ama öyle bir şey olmayacak. Panzerleri öne sürüyorum. Zaten şu İngilizlere de çıkarma atamıyoruz bir türlü. Gerçek hayatta da ot atılmamıştı zaten. Şimdi de atılmıyor. Ne oluyor oğlum? Bu Hearts of Iron dört değil ya. Salın ya şu oyunu. Allah Allah. Kaldım bu cephede, çıkamıyorum, hiçbir yere gidemiyorum. Sallan beni. Allah arkadaşlar delireceğim. Vallahi delireceğim ya. yüz seksen üç altı yüz beş üç bin on üç altı bin yirmi yedi. Bak aldım aldım almadım bıraktım, hadi bakayım. Benim bak benim plana girdik şu an arkadaşlar. Benim plana girişimizi yaptık şu an. Ya alırız ya kaybederiz. Bittik bu yani. Bu işten bu kadar. Alırsak alırız, kaybedersek kaybederiz. Zaten vasallarım da bir işe yaramıyor. Yani ittifaklarım olsun, vasallarım olsun, hiçbirisi bir işe yaramıyor. Vichy Fransa'sı benim sözde vasalım ama hala burada bir toprağı yok. Yani, aa varmış lan. Vardı ama bir işe yaramıyor arkadaşlar. Şu zaten şu ordu da orada kaldı, gelmiyor savaşa. Bak Barbaros Hayrettin planını çöpe attım, tamam mı? Bak hala şu an çöpte. Ee, yetmiş sekiz bin, otuz üç bin asker. Hadi hızlı bir şekilde ilerler misin? Vallahi vuracağım ağzına bir tane bak. Irak senin ben var ya. <laughs> Abi, ya abi burada Sovyetler Birliği'yle savaşıyorum. Bak koskocaman Sovyetler Birliği'yle Girit'i birisi benden almaya çalışıyor ya. Ya sen kimsin abi? Sen Irak'sın, Irak. İki Dünya Savaşı'nda bir Dünya Savaşı zaten yoktun ortada. İki Dünya Savaşı'nda zaten hiçbir vasfın yok. Gelmiş benden Girit'i alıyor ya. Bak şu orduya güveniyorum. Delip deşeceğiz burayı. İnanıyorum, hadi bakalım. Dünyanın en kötü planı ya. Dünyanın en kötü planı gerçekten. Bu plan. Ya Hitler git genel generallerini dinle ya. Bak şu an beni dinlesen biz bu savaş başlatmadan bitirdik. Zaten oyun başta anladık arkadaşlar. Buralar hep isyancı toprağına işgal edilmiş topraklara döndü. Aa Leningrad geldik. Oh be, Leningrad'dayız sonunda. Arka taraf zaten Allah'a emanet duruyor. Birisi çıkarmazsa ruhumuz duymayacak.
Allah'ım sana şükür Leningrad bizde. Ben anlamıyorum. Burası bir benim oluyor, bir benim olmuyor. E, İtalyan, İtalyanlarla savaşmıyorum değil mi? Yok savaşmıyorum. Bir an kırmızı gözükünce garipsedim arkadaşlar. Niye öyle ya? Az da ordu. Bu savaş berabere bir arkadaşlar bak ya. Vallahi ya. Sonra işte bir kış gelecek. Beraberlik kaybolacak. Aa. Lan inşallah böyle değildir ha, senaryo. Kış geldi düşünsene. Sovyet'e event gidiyor. Kış geldi. Tebrikler. Kış geldiği için yeni bir başarım kilidi açıldı. İyi, Sovyet, Sovyetler üst taraftan ilerlemeye çalışsın. Biz de buradan ilerleyelim ki hızlı bir şekilde ilerleyelim artık. Yeter yani ya. Vallahi arkadaşlar burama kadar terk etti be. Ya biz burada savaşıyoruz be. Savaşıyoruz da bir saattir bu Beyaz Rusya topraklarından çıkamadık. Artık buraya ne deniyorsa Gal-, Galya, Galya, Galya değildi burası ya. Burası ne deniyor arkadaşlar buraya? Beyaz Rusya ya. Şeydi lan. Ee, B ile başlıyordu. Oğlum unuttum lan. Neydi? Neyse siz yorumlara yazın ya. Ben unuttum vallahi. Balkan, yok Balkan değil. Balkan'a benzer bir şeydi. Balkan burasının. Ben şeyi unuttum. Dur. Aklıma bir reset atayım kendime. Hedef so Moskova. Bir tane asker göndereyim. Belki alır da gelir. Senin Barbaros Hayrettin neydi? Barbaros Hayrettin plan değil. Barbaros harekatına var ya. Oğlum kötü bir plan belli yani. Her yerden belli. Age of History'da bile çalışmıyor bu plan ya. Arkadaşlar siz olsaydınız hangi plan uygulardınız? Bir tane deli yürek şimdi yorumlara bu dakikaya kadar izlemiş ve yazacak. Ben bu planı uygulardım abi diye. Bir saattir aynı yerde takılıyorum. Arkadaşlar ben bu planı sevmedim. Bunun farklı bir versiyonu daha gelecek. Çünkü bu gerçekten berbat bir plan. Hiç sevmedim. Hatta şu ayarlarına bakalım. Bu senaryonun ayarları neymiş? Editör. Bir senaryo yarat. Ee, şöyle bakacağım. Ben bu planı hiç sevmedim ya. Bu nasıl plan ya? Operasyon Barbarossa. Bu ne oğlum?
Bunun peki e, toprakların değeri nasıl? Ki oha oha oha. Teknoloji puanlarına bak. Benim nasıl? E bana bak bir de. Bunlar ne kardeşim? Bu niye böyle de ben ben böyleyim? Ben Avrupa'da yaşıyorum ya. Yok kardeşim öyle olmaz. Sen bir sen bir şöyle çekil bakayım geri. Bir çekileceksin geri. Bunun bir, bir, bir videosu daha gelecek arkadaşlar. Bu sefer kazandığımız videosu gelebilir. Sen bir geri çekileceksin. Eventlere bakmam lazım. Bunlar ne lan? Aa. Görüyor musun arkadaşlar? Tüm devletlere bir şey gidiyor. Ekvator'a gidiyor. Bhutan'da ne var? Bunlar adı sanını bilmeyen devletler eklemiş. Bak burada görüyor musun? Benimle alakalı bir şey dönüyor. Alman oyuncusu yani İhlak Free Fransa. Aha Sovyet Union. Ya ben buraları kontrol ederken birden elimden alıyor işte. Ben bunu sana yedirir miyim? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Başka öyle bir şey yok. Kaç tane silmem gerekiyor artık? Kaydet. Hadi kardeşim. Ekvator. Burada da benimle alakalı bir şey varsa yedim size. Şu Sovyet'e desin. Aşağıda bir tek daha var mı? Benden toprak alıyorsun ya. Böyle bir senaryo mu yapıyordur? Heh. Ben halime nasıl bir şeyim ya? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kaydet. Test edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bak, topraklarım gitmiyor ama kaybediyoruz. Neyse tamam çıkalım. E, topraklarım gitmedi arkadaşlar. Eğer oynasaydık zaten o zaman da kazanmaya başlayabilirdik. Bir sonraki bölümümüze ve bir sonraki senaryo tanıtımına bunun devamı gelecek bu arada. Bu sefer kazandığımız versiyonu görebilirsiniz ama kaybetmedik de zaten. Berabere kaldık. Bu nasıl bir savaş anlamadım ama. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Modun linki açıklama ve markası mevcut dostlarım. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.